Selam, teknoloji ve güvenlik meraklısı. Bugünkü özel incelememize hoş geldin. Şunu en başta belirtelim, e, bu bölümdeki tüm değerli bilgiler ve derinlemesine analizler, Görkem Hınçer'in katkıları ve titiz araştırmalarıyla hazırlandı. Yani kaynağımız sağlam.
Evet, kesinlikle.
Bugün masaya yatıracağımız konu da yine Görkem Hınçer'in kendi YouTube kanalındaki Blue Team Specialist, Savunma Uzmanı Kimdir başlıklı harika videosundan geliyor. Yani siber güvenlik dünyasının hani o pek de adı duyulmayan kahramanları, dijital kalelerimizin bekçileri, Blue Team uzmanları.
Hı hı.
Biliyorsun dijital alem asla uyumaz. Saldırılar sürekli, tehditler hep değişiyor, her gün yeni bir şeyler çıkıyor. İşte tam bu e, sürekli hareket halindeki savaş alanının ortasında çoğu zaman fark etmediğimiz ama varlıkları hayati önem taşıyan bir grup var. Mavi takım, yani savunma uzmanları.
Aynen öyle.
Şöyle bir canlandır gözünde. Hani durmaksızın saldıran düşmanlara karşı bir kaleyi savunan, en kritik geçitleri tutan, kalkanı asla indirmeyen cesur muhafızlar gibi.
Güzel benzetme.
Ya da filmlerde olur ya, en umutsuz anda ortaya çıkar, durumu kurtarır ama spot ışıklarından hep uzak durur. İşte Blue Team tam olarak bu. Peki, bu dijital dünyanın görünmez ama vazgeçilmez koruyucularından biri olma fikri sana nasıl geliyor? Hmm. Eğer bu fikir bile içini biraz kıpırdatıyorsa doğru yerdesin demektir.
Kesinlikle.
Bugünkü görevimiz net. Blue Team uzmanları kimdir, tam olarak ne yaparlar, neden bu kadar kritik bir rolleri var ve bu alana adım atmak istersen nelere odaklanman gerekir? Tüm bunları e, teknik terimlere boğulmadan, herkesin anlayabileceği bir dille, sanki bir kahve eşliğinde sohbet ediyormuşuz gibi rahat ve samimi bir şekilde ele alacağız. Okey, hadi o zaman bu konuyu bir açalım bakalım. Derinliklerinde neler varmış.
Harika bir giriş oldu. Şimdi Blue Team'in özünü kavramak için en temelden başlayalım. Onlar bir kurumun siber güvenlik zırhı. Yani ilk savunma hattı. Ana misyonları ne? Potansiyel siber saldırıları daha olmadan, yani gerçekleşmeden öngörüp engellemek.
Önleyici yani.
Aynen, önleyici. Ya da eğer bir saldırı başlamışsa bunu en hızlı şekilde tespit edip etkisiz hale getirmek. Siber güvenlikte sıkça duyduğum bir karşıtlık vardır. Red Team yani kırmızı takım ve Blue Team yani mavi takım.
Evet evet. Kırmızı saldıran, mavi savunan gibi, değil mi?
Kesinlikle. Red Team bir saldırgan gibi düşünür, sistemlere sızmaya çalışır, zafiyetleri bulup kullanmaya çalışır, yani kalenin duvarlarında gedik ararlar.
Blue Team ise tam tersi, savunmacıdır. Red Team kapıyı zorlarken Blue Team o kapıyı daha da sağlamlaştırır, kilitleri güçlendirir, nöbetçileri arttırır. İşte bu yüzden Blue Team bir organizasyonun dijital varlıklarını, verilerini, itibarını koruyan en temel ve en önemli kalkanıdır diyebiliriz.
Kalkan benzetmesi çok yerinde oldu gerçekten. Peki bu dijital kalkanı oluşturan uzmanlar, yani bu fedailer diyelim, gün boyunca tam olarak hangi görevlerle meşgul oluyorlar? Sadece bekleyip o saldırı gelirse püskürtürüz mü diyorlar, yoksa işin içinde daha fazlası mı var?
Yok canım, çok daha fazlası var. Sadece beklemek yani modern siber güvenlikte felakete davetiye çıkarmak olurdu. Blue Team uzmanlarının görev tanımı oldukça geniş ve şey, proaktif olmayı gerektirir.
Proaktif olmak.
Evet. Örneğin kurumun dış dünya ile iletişimini kontrol eden güvenlik duvarlarını, hani firewall'ları yapılandırırlar, yönetirler ve sürekli güncel tutarlar. Sadece kurmak yetmez, kuralların doğru çalıştığından, gereksiz açıklıklar bırakmadığından emin olmaları gerekir.
Hı hı.
Aynı şekilde ağ trafiğini sürekli izleyerek şüpheli aktiviteleri tespit etmeye yarayan saldırı tespit sistemleri I D S ve tespit edilen tehditleri otomatik olarak engelleyebilen saldırı engelleme sistemleri I P S gibi kritik altyapıları yönetirler. Yani sürekli bir izleme hali.
Anlıyorum.
Yeni ortaya çıkan tehditleri sürekli araştırır, analiz ederler, sistemlerdeki güvenlik açıklarını düzenli olarak tarar ve bulunan açıkları kapatmak için gerekli yamaları uygularlar. Asıl amaçları, dediğim gibi, saldırı daha zarar verme noktasına gelmeden onu durdurmak. İşte işin püf noktası burada. Reaktif olmaktan çok proaktif olmak zorundalar.
Yani yangın çıkmadan.
Aynen, yangın çıktıktan sonra söndürmeye çalışmak yerine yangının hiç çıkmamasını sağlamaya odaklanırlar. Sürekli bir anormallik, bir tuhaflık arayışı içindeler aslında.
Proaktif olmak, bu sürekli bir teyakkuz hali demek. Kulağa hem müthiş bir sorumluluk gibi hem de e, oldukça yorucu geliyor açıkçası. Peki bu dijital muhafızların tipik bir günü nasıl geçer? Yani sabah bilgisayarın başına oturduklarında ilk baktıkları şey nedir mesela? Sadece alarmlar mı?
Yorucu olduğu kesin ama aynı zamanda çok dinamik. Tipik bir günleri genellikle rutin kontrollerle başlar ama her an bir krize dönüşebilir, orası öyle. Sabah ilk işlerden biri evet güvenlik duvarı loglarını ve kurallarını gözden geçirmek olabilir.
Hı hı.
Yeni çıkan güvenlik yamalarının kritik sistemlere doğru bir şekilde uygulanıp uygulanmadığını teyit etmek çok önemli. Çünkü bilinen bir zafiyetin yamalanmaması, yani saldırganlara açık davetiye çıkarmak gibi bir şey.
Doğru.
Binlerce cihazdan gelen logları toplar ve analiz eder. Ancak iş sadece panoya bakmakla bitmez. Belki de gece boyunca yüzlerce hatta binlerce uyarı yani alert gelmiştir.
O kadar çok mu?
Evet, evet. İşte burada tecrübe devreye girer. Bu uyarı seli içinde hangisi gerçek bir tehdit, hangisi yanlış alarm, yani false positive, o gürültünün içinden önemli sinyali ayıklama sanatı günün önemli bir kısmını alabilir. Çünkü küçücük, önemsiz gibi görünen bir log kaydı aslında büyük bir saldırının ilk işareti olabilir.
Vay canına.
Bu yüzden evet, sürekli tetikte olmak, detaylara dikkat etmek ve şüpheci bir bakış açısına sahip olmak bu işin doğasında var. Yani monotonluktan çok uzak bir iş diyebilirim.
Gürültüden sinyali ayıklamak, bu gerçekten bir sanat olmalı. Peki, bu kadar hassas ve kritik görevleri yerine getirirken kullandıkları özel silahlar, yani teknolojik cephanelikleri nelerden oluşuyor? Hangi araçlara güveniyorlar?
Cephanelikleri oldukça çeşitli ve şey sürekli gelişiyor tabii. En temel araçlardan başlarsak saldırı tespit sistemleri I D S var. İşte açık kaynaklı Snort veya Suricata gibi araçlar. Ağ trafiğini derinlemesine analiz ederek bilinen saldırı imzalarını veya anormal davranışları arar.
Hı hı.
Tabii ki güvenlik duvarları, firewall olmazsa olmaz. Fortinet, Palo Alto, Cisco, A S A gibi sektör lider markaların gelişmiş güvenlik duvarları ağın sınırlarını korumada ve trafiği filtrelemede kilit rol oynar.
Bunlar bilindik markalar, evet.
Aynen. Ancak modern tehditler sadece sınırda durmuyor, içeri sızabiliyor. İşte burada S I E M, yani güvenlik bilgi ve olay yönetimi sistemleri devreye giriyor. Splunk, E L K Stack, Honey, Elasticsearch, Logstash, Kibana veya QRadar gibi sistemler, ağdaki sunuculardan, kullanıcılardan, güvenlik cihazlarından gelen milyonlarca log kaydını tek bir yerde toplar, ilişkilendirir, korelasyon yapar yani ve potansiyel tehditleri veya politika ihlallerini tespit etmeye çalışır.
Yani her şeyi bir araya getiriyor.
Evet, bir nevi beyin gibi. Endpoint Detection and Response E D R araçları da son kullanıcı cihazlarındaki, yani laptoplar, sunucular üzerindeki şüpheli aktiviteleri izlemek için giderek daha önemli hale geliyor. Ama şunu unutmamak lazım, bu araçlar ne kadar gelişmiş olursa olsun sihirli değnek değiller.
Hah, işte orası önemli.
Kesinlikle. Asıl iş, bu araçların ürettiği veriyi doğru yorumlamak, farklı araçlardan gelen bilgileri birleştirmek ve duruma uygun en doğru kararı hızla verebilmekte. Yani teknoloji bir kolaylaştırıcı ama zeka ve analiz yeteneği şart.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Yani en pahalı, en gelişmiş araçları alsanız bile eğer onları doğru kullanan, verileri yorumlayabilen bir uzman yoksa e, pek bir işe yaramıyorlar anlaşılan.
Teknoloji tek başına yeterli değil diyorsun.
Kesinlikle öyle. Teknoloji işin sadece bir boyutu. Diğer boyutları ise analiz yeteneği, tecrübe ve hatta biraz da sezgi. Şöyle bir örnek vereyim. Bir Blue Team uzmanı, SIEM ekranında belki yüzlerce farklı uyarı görürken, ağ trafiği analiz aracında, mesela Wireshark gibi, normalde sadece Türkiye'deki sunucularla konuşan bir kullanıcının son bir saattir daha önce hiç iletişim kurmadığı, örneğin Doğu Avrupa'daki belirli I P adreslerine sürekli küçük veri paketleri gönderdiğini fark edebilir.
Hmm, bu şüpheli.
Evet, şüpheli. Bu durum belki SIEM'de doğrudan bir kritik saldırı alarmı tetiklemeyebilir. Ama tecrübeli bir uzman bu anormal davranışın bir veri sızıntısının ilk adımları olabileceğinden veya kullanıcının makinasının bir botnet'e dahil edilmiş olabileceğinden şüphelenir. İşte bu noktada sadece alarmlara bakmak yerine farklı veri noktalarını birleştirme, sorgulama ve burada normal olmayan bir şeyler dönüyor diyebilme yeteneği kritik önem kazanıyor.
O sezgi dediğin şey devreye giriyor yani.
Aynen. Derinlemesine T C P I P bilgisi de burada devreye giriyor. Paket başlıklarındaki anormallikleri, beklenmedik protokol kullanımlarını fark etmek ancak protokolün nasıl çalışması gerektiğini çok iyi bildiğinde mümkün olur. Bu sadece kural ezberlemek değil, sistemin ruhunu anlamakla ilgili bir durum.
Bu anlattıkların işin ne kadar katmanlı olduğunu gösteriyor. Peki, konuyu daha da somutlaştırmak adına sıkça duyduğumuz ama belki tam olarak nasıl işlediğini bilmediğimiz bir saldırı türü üzerinden gidelim mi? Mesela şu meşhur DDoS saldırıları. Bir Blue Team uzmanı böyle bir durumda ne yaşar, nasıl müdahale eder? Anlatabilir misin biraz?
Harika bir örnek çünkü DDoS, yani dağıtık hizmet engelleme saldırıları oldukça yaygın ve yıkıcı olabiliyor. Senaryoyu canlandıralım. Sakin bir öğleden sonra aniden kurumun web sitesine veya online hizmetlerine erişimin yavaşladığına dair şikayetler gelmeye başlıyor.
Eyvah!
Aynı anda izleme sistemleri ağ trafiğinde inanılmaz bir artış tespit ediyor. Normalde saniyede belki binlerce paket işleyen sunuculara birdenbire saniyede milyonlarca anlamsız istek paketi yağmaya başlıyor. Bu genellikle farklı coğrafyalara dağılmış, ele geçirilmiş binlerce, bazen milyonlarca bilgisayardan oluşan bir botnet ordusu tarafından yapılır.
Korkunç.
Amaç ne? Hedef sistemin kaynaklarını, band genişliği, işlemci gücü tüketerek gerçek kullanıcıların hizmet almasını engellemek, yani sistemi boğmak. İşte tam bu anda Blue Team için kırmızı alarm çalıyor. İlk adım, paniğe kapılmadan durumu analiz etmek. Bu gerçekten bir DDoS saldırısı mı yoksa beklenmedik bir yoğunluk mu? Saldırının kaynağı neresi? Hangi tür trafik kullanılıyor? U D P flood, S Y N flood vesaire.
Bu analiz için özel ağ analiz araçları ve firewall logları incelenir.
Hızlı olmak lazım tabii.
Hem de nasıl? Saldırının D DoS olduğu teyit edildiğinde önceden hazırlanmış oyun planı yani playbook devreye sokulur. Eğer kurumun kendi D DoS önleme cihazları varsa, mesela Arbor, Radware gibi, bunlar üzerinden saldırı trafiği filtrelenmeye başlanır. Ya da daha yaygın olarak kurumun anlaşmalı olduğu bulut tabanlı bir D DoS koruma servisi, Cloudflare, Akamai gibi aktive edilir.
Hı hı.
Bu servisler gelen tüm trafiği kendi devasa altyapılarına yönlendirir, kirli yani saldırı trafiğini ayıklar, temizler ve sadece temiz yani meşru kullanıcı trafiğini kurumun sunucularına iletir. Bu süreç doğru yapılandırma ve hızlı müdahaleyle dakikalar içinde tamamlanabilir. Trafik normale döndüğünde sistemler tekrar nefes alır ve hizmetler kesintisiz devam eder.
Oh be.
İşte o an yaşanan rahatlama ve başardık hissi gerçekten paha biçilemez. Çünkü o ekip sadece teknik bir sorunu çözmekle kalmamış, belki de milyonlarca liralık potansiyel zararı ve ciddi bir itibar kaybını önlemiştir. Ama şunu da ekleyeyim, bu mücadelede hata payı çok düşüktür.
Evet, onu tahmin edebiliyorum.
Yanlış bir filtreleme kuralı gerçek kullanıcıları da engelleyebilir, geç kalınan bir müdahale sistemin tamamen çökmesine yol açabilir. Bu yüzden soğukkanlılık, hız ve isabetli karar verme yeteneği hayati önem taşır.
Gerçekten nefes kesici bir mücadele anlattın. Sadece teknik bilgi değil, baskı altında doğru kararlar alabilme yeteneği de öne çıkıyor anlaşılan. Peki, diyelim ki seni dinleyen biri bu alana ilgi duydu. Ben de bu dijital kaleyi savunanlardan olmak istiyorum dedi. Nereden başlamalı? Bu mesleğe giden yol haritası nasıl çizilir?
Bu harika bir soru. Blue Team uzmanı olmak isteyen birinin öncelikle teknolojiye ve problem çözmeye tutkulu olması gerekiyor. Bu cepte. Temelden başlarsak sağlam bir ağ yani network bilgisi kesinlikle şart. Router, switch gibi ağ trafiğini yönlendiren temel cihazların nasıl çalıştığını, T C P I P protokol ailesini, I P adresleme, subnetting, D N S, D H C P falan ağ katmanlarını adeta ana dili gibi bilmek gerekiyor.
Temel sağlam olmalı yani.
Aynen. Çünkü saldırıların çoğu ağ üzerinden geliyor ve ağın nasıl çalıştığını bilmeden onu nasıl savunacağını bilemezsin. Güvenlik duvarı, firewall mantığını, kurallarını yazmayı, yapılandırmayı öğrenmek kritik. Sadece izin ver veya engelle demek değil, neden izin verdiğini veya engellediğini, bunun potansiyel risklerini anlamak önemli.
Hı hı.
Log okuma ve yorumlama becerisi de olmazsa olmaz. Bir sistemin veya uygulamanın ürettiği logları anlayabilmek, oradaki anormallikleri fark edebilmek, adeta bir dedektif gibi ipuçlarını takip etmeyi gerektiriyor.
Linux ve Windows işletim sistemlerinin temellerini, özellikle güvenlik ayarlarını bilmek de büyük avantaj sağlar tabii.
Anladım. Yani teknik temel çok sağlam olmalı. Peki bu teknik bilginin üzerine ne koymak gerekiyor? Sadece bilmek yetiyor mu yoksa başka yetenekler de kritik mi bu işte?
Teknik bilgi buzdağının sadece görünen kısmı, evet. Asıl fark yaratanlar genellikle diğer yetenekler oluyor. En başta analitik düşünme ve problem çözme becerisi geliyor. Karşına çıkan bir güvenlik uyarısı veya olayı genellikle yapbozun sadece bir parçasıdır. Farklı kaynaklardan loglar, uyarılar, tehdit istihbaratı gelen bilgileri birleştirip büyük resmi görebilmek, olayın kök nedenini bulabilmek çok önemli.
Detaycılık da lazım o zaman.
Kesinlikle. Sabırlı olmak ve detaylara dikkat etmek gerekiyor. Bazen küçücük bir konfigürasyon hatası veya gözden kaçan bir log satırı büyük sorunlara yol açabiliyor. Ve kesinlikle ekip çalışmasına yatkınlık şart. Blue Team operasyonları neredeyse her zaman bir takım işidir. Güvenlik Operasyon Merkezi S O C dediğimiz birimlerde farklı uzmanlık alanlarına sahip kişiler birlikte çalışır. İyi iletişim kurabilmek, bilgi paylaşabilmek, stres altında bile sakin kalıp ekiple koordineli hareket edebilmek başarı için kritik. Tek başına savaşan bir kahraman değilsin yani. Organize bir savunma hattının parçasısın.
Peki ya sertifikalar? Sektörde sıkça konuşuluyor bu konu. Gerçekten bu kadar önemli mi yoksa sadece kağıt parçası mı bunlar?
Hmm, sertifikalar ne sihirli bir anahtar ne de değersiz bir kağıt parçası. Onları şöyle düşünmek lazım. Sahip olduğun bilgi ve becerileri belirli bir standartta belgeleyen ve özellikle kariyerinin başındaysan veya yeni bir iş arıyorsan, potansiyel işverenlere kendini göstermenin bir yolu olabilir.
Bir nevi kanıt gibi.
Aynen, bir kanıt. Genel siber güvenlik bilgisi için CompTIA Security Plus iyi bir başlangıç noktası olabilir. Daha ileri seviye ve yönetim odaklı C I S S P çok saygın bir sertifikadır, onu da söyleyeyim. Belirli teknolojilere odaklanmak istersen, örneğin Fortinet'in N S E serileri gibi üretici sertifikaları veya Splunk, E L K Stack gibi S I E M platformlarına yönelik eğitimler ve sertifikalar pratik becerilerini göstermene yardımcı olabilir.
Hı hı.
Ancak en önemli nokta şu, sertifika almak bir amaç değil, bir araç olmalı. Asıl mesele o sertifikanın kapsadığı konuları gerçekten öğrenmek, anlamak ve uygulayabilmek. Ve daha da önemlisi öğrenme sürecini sertifikayla bitirmemek. Siber güvenlik dünyası o kadar hızlı değişiyor ki bugün geçerli olan bir bilgi veya teknik yarın eskiyebilir.
Doğru. Sürekli güncelleme şart.
Kesinlikle. Bu yüzden en değerli yetenek belki de sürekli öğrenmeye açık olmak, merakını kaybetmemek ve kendini sürekli güncelleme disiplinine sahip olmak. Asıl soru şu: Sürekli evrilen bu tehdit manzarasına nasıl ayak uyduracaksın? Cevap basit. Öğrenmeyi hiç bırakmayarak.
Sürekli öğrenme. Bu her dinamik alan için geçerli sanırım ama siber güvenlikte hayati öneme sahip gibi duruyor. Peki, bu kadar sorumluluk, stres ve sürekli öğrenme gerektiren bir işin hem zorlukları hem de güzellikleri vardır mutlaka, değil mi? O dengeyi nasıl kuruyorlar? Yani insanı ne motive ediyor?
Kesinlikle var her ikisi de. Zorluklarından başlayalım istersen. En büyük zorluk taşıdığın sorumluluğun ağırlığı. Yani bir saldırıyı gözden kaçırmanın veya yanlış bir müdahalede bulunmanın sonuçları kurum için felaket olabilir. Milyonlarca dolarlık finansal kayıp, müşteri verilerinin çalınması, şirketin itibarının yerle bir olması gibi.
Ağır sonuçlar.
Çok ağır. Bu sorumluluk ciddi bir stres kaynağı olabilir. Ayrıca işin doğası gereği beklenmedik anlarda çalışmak gerekebilir. Hani gece yarısı çalan bir telefonla acil bir güvenlik olayına müdahale etmek için uykundan fırlayabilirsin.
O kötü işte.
Özellikle büyük bir saldırı sırasında saatlerce hatta günlerce süren yoğun ve stresli çalışma temposu yıpratıcı olabilir. Sürekli tetikte olma hali, bazen paranoyaklığa varan bir şüphecilik de zamanla yorucu hale gelebilir tabii.
Evet, bunlar gerçekten ciddi zorluklar. Peki madalyonun diğer yüzünde ne var? Bu kadar zorluğa katlanmayı sağlayan motivasyon kaynakları, İşin güzel yanları neler? O bahsettiğin tatmin duygusu gibi mi mesela?
İşte orası işin büyülü kısmı. En büyük güzellik o bahsettiğim tatmin duygusu. Başarılı bir müdahale anı. Düşünsene, sistemler çökmenin eşiğine gelmiş, tüm veriler tehlikede ama sen ve ekibin soğukkanlılıkla doğru adımları atarak saldırıyı püskürtüyorsunuz, tehlikeyi bertaraf ediyorsunuz. O an hissedilen başardık duygusu, o rahatlama ve gurur hissi, yani kelimelerle tarif etmek zor.
İnsanı ayakta tutan şey o zaman.
Aynen öyle. Bir nevi dijital dünyanın koruyucu melekleri gibi hissediyorsun. Belki ismin manşetlerde yer almıyor, kimse seni tanımıyor ama sen biliyorsun ki o kurumun dijital varlıkları, o insanların verileri senin ve ekibinin sayesinde güvende kaldı. Sistemi ayakta tutmanın, iş sürekliliğini sağlamanın verdiği o içsel motivasyon çok güçlü.
Hı hı.
Ayrıca sürekli yeni şeyler öğrenmek, zeki ve motive insanlarla bir takım olarak çalışmak, karmaşık problemleri çözmek de entelektüel olarak çok tatmin edici. Yani evet, zorlukları var ama ödülleri de bir o kadar büyük.
Harika bir perspektif sundun. Blue Team uzmanları gerçekten de dijital dünyamızın sessiz ama vazgeçilmez koruyucuları.
Peki tüm bu konuştuklarımız şu an bizi dinleyen ve belki de bu alana ilgi duyan sen için ne ifade etmeli?
Şöyle diyelim, eğer teknolojiye tutkuluysan, bulmaca çözmeyi, karmaşık sorunların derine inmeyi seviyorsan, sürekli yeni bilgiler edinmekten heyecan duyuyorsan ve en önemlisi sanal dünyada gerçek bir fark yaratmak, bir şeyleri korumak ve savunmak istiyorsan, o zaman Blue Team uzmanlığı senin için biçilmiş kaftan olabilir.
Çok net oldu.
Ama bir o kadar da anlamlı ve ödüllendirici bir yolculuk vaat ediyor diyebilirim.
Bu harika sohbet ve paha biçilmez bilgiler için hem sana hem de bu bölümün temelini oluşturan kaynağın sahibi Görkem Hınçer'e bir kez daha teşekkür edelim. Eğer siber güvenlik dünyası, özellikle de bu savunma tarafı ilgini çektiyse, kesinlikle Görkem Hınçer'in YouTube kanalına bir göz atmanı öneririz.
Evet, kesinlikle tavsiye ederim.
Abone olmayı, videolarını beğenmeyi ve çevrendeki meraklılarla paylaşmayı unutma. Kendisi bu alanda gerçekten harika, anlaşılır ve güncel içerikler üretiyor. Hatta kaynak videoda ima ettiği gibi belki bir sonraki incelememizde de yine onun bir içeriğinden yola çıkarak yönetişim risk ve uyum yani G R C uzmanlarının dünyasına dalarız, kim bilir.
Neden olmasın? Kapanışı yapmadan önce sana üzerinde düşünebileceğin küçük bir soru bırakmak istiyorum dinleyici olarak sana. Tüm bu konuştuğumuz teknik bilgi, son teknoloji araçlar ve yılların getirdiği deneyim bir kenara, sence sürekli değişen, giderek daha karmaşık hale gelen ve çoğu zaman görünmez olan bu dijital tehditlere karşı koyan bir savunma uzmanında olması gereken en kritik kişisel özellik ne olabilir? Sadece zeka ve teknik yeterlilik mi belirleyici, yoksa karakterde, kişilikte yatan başka bir cevher mi daha ağır basıyor? Ne dersin? Bu soru üzerine biraz kafa yormaya değer bence.
Çok düşündürücü bir soru gerçekten. O zamana kadar kendine çok iyi bak ve en önemlisi dijital dünyada güvende kal.
Güvende kalın. Hoşça kalın.